Sevgili dostlarım merhaba. Daha önceki birçok videomuzda Alman Vatandaşlık Kanunu'ndaki çifte vatandaşlık getirilen kanun tasarısıydı bu. Alman Vatandaşlık Kanunu modernizasyonu hakkındaki koalisyon hükümetinin koalisyon mutabakatında anlaştığı şekilde Alman Federal Meclisi'nde on dokuz Ocak iki bin yirmi dört tarihinde kabul edildiğini sizlere duyurmuştum. Burada tasarıda bir değişiklik olmadığını, daha önceki videolarda birçoğunu ayrı ayrı anlatmıştım değişiklikleri, özellikle çifte vatandaşlık getirildiğini söylemiştik. Ancak Alman Federal Meclisi İçişleri Komisyonu'nda bu tasarıya üç konuda bir ekleme yapıldığını, bir düzenleme daha getirildiğini bahsetmiştik. İşte bunlardan biri de Almanya'da Alman vatandaşlığına kabulde Yahudilerin yaşam hakkını tanıma zorunluluğu getirildi. Bunun detaylarını sizinle bu videomuzda paylaşacağım. Videomuz başlıyor. Evet, on dokuz Mayıs iki bin yirmi üç tarihinde Alman İçişleri Bakanlığı'nın bizlere, yani kamuoyuna duyurduğu kanun tasarısı ki çifte vatandaşlığı Türkler açısından çok önemliydi. Çifte vatandaşlığı getirmişti bu kanun. Birçok değişiklikler getirmişti. Bu kanun tasarısı hakkında da çok değişik videolar yapmıştık. Ancak en son Alman Federal Meclisi'nde on dokuz Ocak iki bin yirmi dört tarihinde bu kanun kabul edildi. Henüz yürürlüğe girmedi. Cumhurbaşkanı Steinmeier daha imzalamadı. İmzalayacak işte Alman Federal Resmi Gazetesi'nde, yani Bundesgesetzblatt'ta yayınlanacak ki yayınlandığı tarihten itibaren de üç ay sonra yürürlüğe girecek. İşte İçişleri Komisyonu'nda getirilen değişikliklerden biri de Alman vatandaşlığına kabulde özgür demokratik anayasal düzene, Almanya'nın anayasal düzenine kabul beyanına yeni şeyler eklenmişti, yeni ifadeler eklenmişti ki bunu kabul etmek zorunda Alman vatandaşlığına girmek isteyenler. İşte bunlardan biri de Yahudi ki kelime olarak da Yahudi kelimesinin ilk defa girdiği bu tasarıdaki bu kanun değişikliği, İçişleri Komisyonu'ndaki değişiklikle Yahudi kelimesi girmiş oldu. Daha önceki videolarda hatırlarsanız tasarının ilk halinde antisemitizm, yani Yahudi karşıtlığı kavramı girmişti. Ama bu sefer Yahudi kavramı direkt girmiş oldu. Yani Juden, Jude dedikleri, Almanca söyledikleri Yahudi kavramı bu kanuna girmiş oldu. Bunu tanıma zorunluluğu getirildi. Ama nasıl getirildi? Bu konu hem Alman siyasi çevrelerinde hem de hukuk çevrelerinde bayağı tartışılıyor.
Diğer yandan bu Hamas'ın yedi Ekim iki bin yirmi üçteki terör saldırısı İsrail'e karşı ki ondan sonra da İsrail'in yapmış olduğu operasyonlar ki bunlar uluslararası hukuka göre suç sayılan operasyonlardı. Bunlarla ilgili olarak da C D U yani Hristiyan Demokrat Parti Genel Başkanı Friedrich Merz'in efendim işte bu Alman vatandaşlığına girişte İsrail devletini gelecekte tanıma, İsrail'in varlığını tanıma zorunluluğu da getirilecek deyince büyük bir tantana koptu ki bununla ilgili de bir video yapmıştım. İsrail devletinin tanınması anayasaya veya uluslararası hukuka uygun mudur? Böyle bir zorunluluk getirilmesi vatandaşlığa kabulde ki hayır, anayasaya da, anayasanın üçüncü maddesine de, Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi'ne de aykırı olduğunu belirtmiştim o videomda. İşte bununla ilgili hukuk çevrelerinde de birçok tartışma oldu. Öncelikle ben size bu getirilen, yeni getirilen düzenlemeyi eskisini hatırlatarak bir ifade edeyim. İlk getirilen düzenlemede yani tasarıda Alman vatandaşlığına kabulde Alman özgür demokratik anayasal düzeni tanıma zorunluluğu zaten eskiden var idi. Tasarıyla birlikte aynen şu ifadeler eklendi. Antisemitik, ırkçı, yabancı düşmanı veya insanlığı aşağılamaya yönelik diğer eylemler Federal Almanya Cumhuriyeti Anayasasındaki insan onuru güvencesiyle bağdaşmaz ve bu kanunda tanımlanan özgürlükçü demokratik anayasal düzene de aykırıdır. Bu tabir eklenmiş oldu tasarıya. Bunu Alman vatandaşlığına girişte işte efendim hepsi kabul edilse, bütün şartlar yerine getirilse de bu beyanın samimiyetle imzalanması istenmişti. Ancak demin bahsettiğim yani C D U'nun Genel Başkanı Friedrich Merz'in açıklamasından sonra kamuoyunda da büyük tartışmalar oldu ki görünen o Federal Meclis'in İçişleri Komisyonu'nda bir tabir daha getirildi. Bunun getirilmesinin sebebi de Merz'in bu çıkışı oldu. Ama Merz tabii ki orada sadece Yahudilerden bahsetmedi. İsrail devletinin de tanınmasından bahsetti. Ancak bu tartışmada birazcık koalisyon hükümetinin temsilcileri mecliste, komisyonda görüşülürken bu etkide kaldılar ki bir tabir daha eklediler. Ne getirdiler? Özellikle Yahudi yaşamının korunması, halkların barış içerisinde birlikte yaşaması ve saldırgan bir savaşın yürütülmesi yasağı başta olmak üzere adaletsiz, zalim, nasyonal sosyalist yani Nazi idaresinin yaptıklarının ve bunun sonucunda meydana gelen mağduriyetleri Almanya'nın tarihsel sorumluluğu sebebiyle kabul ederiz diye bir tabir eklenmiş oldu. Kanuna bir A fıkrası eklenerek onuncu maddeye. Hükümetin gerekçesine göre bu değişikliğin sebebi on birinci maddede, on birinci madde Alman Vatandaşlık Kanunu'nun Alman vatandaşlığına kabuldeki engel hallere uygun olduğu, buradaki zaten bulunan özgür demokratik anayasal düzene bağlılığın bir gereği olduğu söyleniyor. Hükümet çevreleri böyle bir kabul yapıyor veya böyle bir gerekçe sunuyorlar ki bununla birlikte diyorlar bu tabiri biz biraz daha somutlaştırmış olduk. İşte Yahudi halkının korunması, yani Yahudilerin korunması. Neden? Çünkü Almanya tarihinden dolayı, Nazi zulmünden dolayı, Yahudilerin soykırımından dolayı, bu tarihsel sorumluluğundan dolayı Yahudileri korumak zorundadır. Ve bunu da biz kanuna geçirmiş olduk diye bir tabir söylüyorlar ki bununla birlikte biz hem Alman vatandaşlığına geçişleri teşvik ediyoruz bazı grupları, hem bunu biraz daha soyutlaştırıyoruz, yani belirtiyoruz Yahudiler diye, işte efendim halkların birlikte yaşaması diye bunu biraz daha somutlaştırıyoruz ve Yahudi hayatını da bir tarihsel sorumluluk gereğince de korumuş oluyoruz ki Alman vatandaşlığına kabulde. Böyle bir gerekçeleri var. Eğer demin bahsettiğim on birinci maddedeki engeller, buna samimiyetle ifade etmesi gerekiyor Alman vatandaşlığına girecek kişinin. Şayet samimi yapmazsa bunu, yani bu beyanını vermezse veya bu şekilde antisemitizm, yani Yahudi karşıtlığı ki o da duruyor ilk tasarıdaki şekliyle. Efendime söyleyeyim, Yahudi hayatının korunmasına aykırı bir davranışta bulunuyorsa vatandaşlığa kabulden önce zaten bu engel kabul ediliyor. Evet, bunu kabul etti diyelim, bunu imzaladı yabancı Alman vatandaşlığına girecek ve Alman vatandaşlığını aldı. Ama bu on yıl boyunca da takip edilecek çünkü otuz beşinci madde söz konusu. otuz beşinci maddeye göre bu beyana aykırı on yıl içerisinde kendisine vatandaşlığın tebliğinden itibaren on yıl içerisinde bu beyanla aykırı hareket ettiği tespit edilirse bu otuz beşinci madde gereğince Alman vatandaşlığı iptal edilebiliyor. Hem de bu iptal kişi vatansız da kalsa uygulanıyor ve geçmişe dönük olarak da uygulan. Yani ilk Alman vatandaşlığını kabul ettiği tarihten itibaren, kabul edildiği tarihten itibaren de Alman vatandaşlığı iptal edilmiş oluyor. Benim görüşüme göre ilk problem de burada çıkacak. Çünkü hangi eylemlerin antisemitist, Yahudi karşıtı veya Yahudinin yaşam hakkına engel olduğu ki yedi Ekim iki bin yirmi üç tarihindeki Hamas'ın saldırısından sonra düşünceler veya ifade özgürlüğü çok değişti Almanya'da, hatta Avrupa'nın da birçok yerinde. Hangi eylemler, sözlü veya fiili hangi eylemler, mesela İsrail devletini ben eleştiriyorsam, uluslararası hukuka aykırı eylemlerini ben eleştiriyorsam ki Uluslararası Adalet Divanı'na gitti, ora bile ciddiye alıp Güney Afrika'nın başvurusu üzerine İsrail devletinin politikalarına, İsrail devleti Yahudiler demek değildir. Bunu ayırmak gerekiyor. Bir, ben bunu eleştirdiğimde bu antisemitizm sayılacak mı, sayılmayacak mı? İşte buna hem Alman vatandaşlığına kabul idareleri hem de savcılıklar nasıl karar verecekler? Benim bir eleştirimi bu antisemitist bir kavrama mı sokacaklar? E benim Alman vatandaşlığımı reddedecekler. Bu konu çok belirsiz. Onun için ilk problem burada çıkacak, zaman içerisinde göreceğiz. Bu bir. İkincisi, hemen şunu da belirteyim. Ben marjinal gruplar hariç, marjinal çok az bir grup hariç, Türklerin Yahudilerle, Yahudi diniyle veya Yahudi insanlarıyla hiçbir problemin olmadığını söyleyeyim. Yani bu ifadeler girse de girmese de hiç önemli değil. Yani hiçbir Türk vatandaşı Yahudi'ye karşı değildir. Çünkü tarihinden gelen bir şeydir. Yani bizim Türk insanının Yahudilerle bir çatışması yoktur. Hatta Yahudi inancına veya Yahudilere hep sahip çıkmıştır. Onun için hiçbir Türk vatandaşı için bu problem olmaz diye düşünüyorum ki ben mesela Hataylıyım, Antakyalıyım. Gerçi depremden sonra yıkıldık ama biz bin yıllardır Yahudilerle, Hristiyanlarla bir arada yaşıyoruz ve hiçbir problemimiz yok. Biz onları zaten kabul ediyoruz. Onlar da bizi kabul ediyor. Biz onlara hoşgörü, saygı, sevgi, karşılıklı anlayışla yaşıyoruz. Barış içerisinde yaşıyoruz. Bizim için bir problem yok. Tamam, birkaç tane münferit olaylar var ama bunların dışında öyle soykırıma varacak herhangi bir şey yok. Avrupa'nın asıl böyle bir problemi var. Özellikle Almanya'nın antisemitizmde mücadele problemi var. Biz Türklerin yok. Yani biz bu ifadeler girse de kanuna hiçbir şey değişmez bizim için. Elbette ki biz Yahudi yaşam hakkına saygı gösteriyoruz. Yahudilere saygı gösteriyoruz. Ama bu İsrail devletini yaptığını, her yaptığını, her politikasını onaylayacağız anlamına gelmiyor. Çünkü Yahudilerle İsrail devleti çok farklı şeyler. Bu çok önemli bir nokta, bunu belirteyim baştan. İkincisi de asıl problem Almanya'nın ve Avrupa'nın Yahudilere tarihsel süreç içerisinde yaptıklarıdır. Ki onlar soykırıma varıncaya kadar büyük haksızlıklar ve zulümler yapmışlardır. Asıl Almanların veya diğer Avrupa ülkelerinin bu konuda kendilerini sorguya çekmeleri gerekir. Fakat bu konuya hukuk açısından baktığımızda olayın rengi biraz farklı. Şimdi bir önceki videolarda anlatmıştım. Yani Alman vatandaşlığına kabulde İsrail devletini tanıma mecburiyetinde miyiz diye bir video yapmıştım. Orada çok ayrıntılı bir şekilde Alman anayasasından ve uluslararası hukuktan bahsetmiştim. Hala o görüşlerimde sabitim. Yani hem antisemitist kelimesinin geçmesi ki gerek yok buna. Çünkü Alman anayasasının üçüncü maddesi zaten kanunlar önünde herkesin eşit olduğu, işte ırkıdır, dinidir, kökenidir vesaire, rengidir, cinsiyetidir. Bundan dolayı bir ayrımcılık yapılamayacağını hüküm altına almış ve bu gruplardan birine de pozitif ayrımcılık yapamazsınız diyorsunuz. Ama antisemitizm dediğiniz zaman bu o zaman bir Yahudilere pozitif bir ayrımcılık yapılmış oluyor. İşte ben bunun anayasaya aykırı olduğunu düşünüyorum. Hala bir hukukçu olarak kendi görüşüm bu. Ancak Alman siyasiler arasında da bu konu bir tartışma konusu oldu. Bu Yahudi hayatını koruma tabirinin girmesi Alman koalisyon hükümetinin çevresindeki siyasilerin basına yansıyan ifadelerine göre Alman vatandaşlığına kabulde İsrail devletini tanımak veya onun var olma hakkını tanımak gereksiz. Böyle bir şey olamaz. Yani Alman koalisyon hükümeti çevreleri bunu ifade ediyor, siyasiler. Aksine şunu söylüyorlar, bu düzenlemenin odak noktası Almanya'nın tarihi bir sorumluluğundan dolayı Yahudi hayatını korumaktır. Çünkü Yahudilere bir Holocaust, yani Nazi döneminde bir soykırım yapılmıştır. Onun için Yahudi hayatını korumak tarihsel bir sorumluluktur diyorlar. Hakeza basına yansıyan söylediğim gibi ifadelerde bunu destekliyor. Örneğin Yeşiller Partisi'nden Konstantin von Notz şunu söylüyor. Yahudi karşıtı eylemlerin büyük oranda arttığı bir dönemde bu düzenlemeyi getirmemiz bizim tarihi bir sorumluluğumuzdur diyor. Sosyal Demokrat Parti'den yani S P D'den milletvekili Hakan Demir ise şunu söylüyor. Zaten diyor bunu getirdiğimizde biz anayasadaki özgürlükçü demokratik anayasal düzeni tanıma açısından da bu zaten aykırılık teşkil etmiyor. Bu onun bir parçasıdır diyor.
Hukukçular arasında da buraya, yani bu Yahudi yaşam hakkının korunmasının getirilmesi hukukçular arasında büyük oranda, Alman hukukçular arasında kabul görüyor ve diyorlar ki bu da özgürlükçü, demokratik anayasal düzenin bir parçasıdır. Her ne kadar Alman anayasasında Yahudiler kelimesi, Yahudiler zikredilmese bile bu durum anayasadaki hak ve özgürlüklerden, yani anayasanın üçüncü maddesinin üçüncü fıkrasına aykırı değildir diyorlar. Bunu da neye dayandırıyorlar? Anayasa Mahkemesi'nin, yani Verfassungsgericht'in dört Kasım iki bin dokuzda vermiş olduğu Unsled kararında dayandırıyorlar. Çünkü Alman Anayasa Mahkemesi bu kararında da aynı şeyi söylüyor. Alman Anayasası diyor bu kararda, Alman Anayasa Mahkemesi'nin kararında, Alman Anayasası, şu anki Alman Anayasası Nazi döneminden sonra Nazi yönetimine karşı bir refleks olarak, bir tepki olarak doğmuştur. Ona göre yazılmıştır. Onun için Yahudilerin korunması veya antisemitizmin suç sayılması, ki Alman Ceza Kanunu'nun yüz otuzuncu maddesinde Holocaust, yani Yahudi soykırımını inkar etmek veya Nazi yönetimini övmek suçtur. Bu diyor gayet normaldir. Çünkü Alman Anayasası'nın beşinci maddesinde genel kanunlarla bu ifade özgürlüğü ile ilgili bir madde, beşinci madde ifade ve basın özgürlüğü ile ilgili. Burada diyor genel kanunlarla sınırlanabilir. İşte bunun istisnası da bu Alman Ceza Kanunu'ndaki yüz otuzuncu maddedeki bu soykırımın, Yahudi soykırımının inkar edilmesi veya Nazi döneminin övülmesi suçudur. Bu da normaldir diyor. Ama diyor bu Anayasa Mahkemesi kararında İsrail kelimesi geçmiyor. İsrail devleti kelimesi geçmiyor. İşte hukukçular buna da dikkat çekiyor. O Merz'in, Friedrich Merz'in teklifine bu yönüyle de karşı çıkıyorlar. Diyorlar ki Anayasa Mahkemesi bile İsrail'den bahsetmiyor. Alman Anayasası'nda Yahudi kelimesi geçmemesine rağmen tamam Nazilerden dolayı, Nazi döneminden dolayı tarihsel bir sorumluluk olarak bunu kabul ediyor. Ama İsrail devletinin veya İsrail devletinin var olma hakkından bahsetmiyor, edemez de zaten. Çünkü onunla bir bağı yoktur. O bir ayrı bir devlettir. Bir tanımayı, bir vatandaşlığa kabulü veya yapacağınız bir idari işlemi bir devletin tanınmasına hasredemezsiniz veya bağlayamazsınız. Onu mecbur haline, zorunlu hale getiremezsiniz.
diyorlar hukukçular. Şayet böyle bir şey getirirseniz o zaman Alman Anayasası'nın beşinci maddesi gereğince ifade özgürlüğünün açıkça ihlali olur diye de uyarıyorlar. Bir hukuk basın organı olan Legal Tribune Online L T O sayfasında yayınlanan bir röportajda onların sorduğu bir soruya karşılık Hür Demokratlardan yani F D P Meclis Grubu Sekreteri Stefan Tomea aynen şöyle diyor. Biz diyor bu değişikliği yaparken özellikle İsrail'in var olma hakkını tanımadan çekindik. Karışıklığa sebebiyet vermek istemedik, tartışmaya sebebiyet vermek istemedik. Çünkü İsrail'de bile veya dışarıda Yahudilerin birçoğu İsrail devletini reddediyor. Yani biz bunu getirerek daha çok tartışmayı alevlendirmedik. Sosyal Demokrat Milletvekili, S P D'den milletvekili Hakan Demir ise basına verdiği beyanatında belirli bir devleti tanımayı getirmek eksik bir çözüm olacaktı. Halkların bir barış içerisinde bir arada yaşaması ve saldırı savaşlarının yasaklanmasını kabul yeterli. Ki bu uluslararası hukuka da, ki ona da atıfta bulunuyor, uluslararası hukuk kurallarına da uygundur. Hakan Demir'in bu ifadesine göre örneğin Rusya'nın Ukrayna'ya saldırısını tasdik eden, öven kişi de aynı şekildedir ve bunlar çünkü saldırı savaşını kabul etmemesi gerek. Bu da getirildi çünkü kanuna, bu beyana eklenmişti. Bunu kabul eden nasıl ki Alman vatandaşlığına kabul edilmeyecek veya edilmişse bile on yıl içerisinde Alman vatandaşlığı iptal edilecek. Aynı şekilde Hamas'ın İsrail'e karşı saldırısını da onaylayan hiç kimse Alman vatandaşı olamayacak diyor. Evet, tartışmalar bu şekilde, ben uzadı biliyorum ama bu ben sizlere özetlemeye çalıştım. Bu şekildeydi tartışmalar, hem siyaset camiasında hem hukukçular arasındaki tartışmalar. Ancak yine söylüyorum, hiçbir Türk vatandaşı, marjinal grupları bir kenara bırakırsak Türk vatandaşlarını aslında etkileyen bir durum değildir. İsrail devletini tanıma diye bir şey getirilmedi. Bu yanlış algıyı da düzeltelim. Sadece Yahudi yaşam hakkının tanınması söz konusu. Nasyonal sosyalizm döneminde yapılanları zaten suçtur Alman Ceza Kanunu'na göre. O dönemi de övmemeleri gerekiyor. Ben hiçbir Türk vatandaşının bundan rahatsız olacağını düşünmüyorum açıkçası. Ancak uygulama nasıl olacak? Kanun yürürlüğe girecek ve biz bunu zaman içerisinde göreceğiz. Peki başka bir konuda başka bir videomuzda buluşmak üzere. İyi günler.
Hak sahipliğiyle ilgili velayet kararını kabul et. Önceki uygulamaya göre yapıp yapmadığına göre örnek vermiştik demin. Sayın takipçilerimiz merhaba, bir ve bir vakıf yaşam dışı iki bin sekizden sonradır. Eğer eş sevgili dostlarım sözü yine de eğer altmış beş sevgili dostlarım bu geçerlidir. Fakat
Eğer.
sevgili dostlarım merhaba, başka bir konuda başka bir videomuzda buluşuruz. Sevgili dostlarım merhaba. Bugünkü